İşte benim stilimden herkese mutlu, huzurlu bir gün ve şahane bir hafta diliyorum efendim. Kalpler ve öpücükler eşliğinde günlük yumuş sevgi dozumuzu şuracığa bırakıyorum. Ekran başına hoş geldiniz. Efendim yeni haftanın yeni merakı, yeni yarışmacımız elbette. İşte benim stilimde sonradan gelen yarışmacılarımızla ilgili iki ihtimal var. Kimi gelir selam çakar gider, kimi de sonradan gelir ortalığı dağıtır gider baş köşeye oturur. Bakalım bugün bu yarışa dahil olacak yarışmacımız bize hangisini yaşatacak hep birlikte göreceğiz. Bütün bir hafta boyunca 5 puanları inci gibi dizmeye hazırlanıyorlar. Hazırsanız eğer yeni haftaya başlıyoruz. İşte karşınızda, işte benim stilimin muhteşem kızları. Ay merhabalar efendim, hoş geldiniz. İyi haftalar.
Teşekkürler.
Nasılsınız? İyiyiz. Güzel, sesleri iyi geliyor. Gerçekten iyisiniz demek ki dinlenilmiş gelinmiş anlaşıldı. Buyurun oturabilirsiniz. Şöyle genel bir bakıyorum, bir toprak tonları şöyle hepimizi bir kamuflajlara, değil mi ya? Sen zaten şahı şu anda tonları alıp hepsini kamuflaja yapıştırmışsın.
Haki tonları. Aynen öyle.
Vallahi bir galaya doğru gidiyoruz. Bak haftanın başından söyleyeyim. Çok hayırlı, çok ciddi meseleler derken şaka değildi yani gerçekten hayırlı ve ciddi meselelerimiz var. Hafta başından söyleyelim efendim. Bu hafta konseptimiz gelinlik.
Lini.
Ya. Vallahi güne hızlı başlıyoruz. Podyumun performanslarına geçmeden önce yeni yarışmacımızla tanışalım istiyorum. Su Çiftçi podyumda. Hoş geldin Su.
Merhabalar, hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkürler.
İyi görüyorum sizi.
Ben de seni. İlk deneyim olmasına rağmen su gibi aktın gittin podyumda.
Teşekkür ederim. <chuckles>
Peki, hayatında yeni bir macera mı katmak istedin?
Evet.
Buraya ilk adım attığında ne hissettiğini paylaşır mısın bizimle?
İnanılmaz bir heyecan, inanılmaz güzel bir enerji, evet.
Doğru yere geldim diyor musun?
Muhteşem bir jüri, muhteşem arkadaşlar. Siz zaten muazzamsınız.
Çok teşekkür ederim. Muhteşem arkadaşlar kısmına birazdan bir daha bakarız istersen.
<laughs> İnceleyeceğiz birbirimizi.
Podyum performansından sonra birazdan bir daha bakarız istersen.
<chuckles>
Yolculuğunun, maceranın uzun olmasını diliyorum. Seni yerine alıyorum.
Umarım.
Daha sonra daha yakından tanıyacağız seni. Podyumun açılışını yapalım. Berfin podyumda. Hoş geldin Berfin.
Hoş buldum Öykü.
Anlat bakalım Berfin, nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum? Ece Seçkin'le bir toplantımız var. Klip çekimi olacak.
Hı hı. Evet.
Ben de stylingini yapıyorum.
Güzel.
Güzel bir toplantı geçireceğiz.
Stil danışmanlığını yapıyorsun.
Evet, stil danışmanlığını yapacağım. Toplantıyı gerçekleştireceğiz.
Nerede buluşuyorsunuz mesela?
İlk önce ofisinde buluşuyoruz.
Tamam.
Sonrasında bir şeyler içeceğiz, kutlayacağız.
Tamam, gel bakalım.
Evet. Begüm.
Yani bir pantolonun duruşunu bir sevemedim. Evet, yapmaya çalıştığın tarz okey. Bu arada ayakkabılarım bugün nereden, kimden? Kendime mi ait?
Kendi ayakkabım.
Ha.
Birinden aldın falan diye düşündüm yine ama.
Niye?
Bir de topuk boyunu sevemedim zaten.
Ne oldu? Bir istihbarat mı var? Bir duyum mu var?
Hı hı.
Evet, arkada Sibel'den destek aldığını biliyoruz ayakkabı konusunda da.
Başka bunu bilen var mı?
Geçen seferki ayağındaki ayakkabı Sibel'denmiş.
Sibel'e aitti. Yani bir önceki çanta Sibel'e aitti.
Sibel senden mi?
O zaman
Benden bir şey yok şu an.
Hangi?
Ayakkabı.
şu an yok.
Hayır, kendime ait
Hayır, benim değil. Benim değil.
Bu değil.
Bugün merak
bunlar ya.
Hayır, benim değil.
ettim birinden mi aldı diye de.
Hayır, kendime ait
Ha bu değil ama
Ha.
arkadaşlar.
genelde ondan yardım alıyor diyorsun.
Hayır, genelde değil. Bu söyleyeyim bir kere olmuş bir şey. O gün ayakkabım aslında vardı ama içime sinmedi.
Hı.
Rica ettim. O da kırmadı sağ olsun.
Hı.
Verdi. Yani şey olmadı.
Ben daha önce giydim, bir daha da giymeyi düşünmüyorum o ayakkabıyı. Ben daha giyebilirsin dedim.
Aynen öyle. Ben de zaten şey değil. Hani Sibel bu olmadı, sence hangisi olur diye bir şey asla yok. Ben dedim ki o gün çok beğendim. Kullanabilir miyim?
Hı.
Kombinime uyum sağladığını düşünüyorum.
Ya bir öncekinde de çanta için aynı şeyi yapmıştın ama burada birçok kişi birbirinden yardım, dolabından yardım alarak giyinmiyor.
Tamam arkadaşlar, bundan puan kırabilirsiniz, sorun yok. Yani hiç mi birbirinizden takı, toka bir şey veya çanta hiç mi alan olmuyor? Mesela arkadaşımız Ülküm sudan almıştı çantasını.
Ben zaten söyledim bunu, dedim
Tamam.
Ay aman.
ki puanını o yüzden kırıyorum dedim ama bu bilgisini verdik tabii ki biz.
Tamam zaten
Hayır şey söylüyorsun ya, mesafe mesafe diyorsun ya, mesafe bizden gitti Sibel'e mi yaklaşıyorsun, onu anlamadım ben.
evet. Ne alakası var arkadaşlar?
Mesafeyi koruman gerekiyor. Sibel'cim senlik değil, onunla konuşuyorum.
Evet, onu konuşuyoruz.
Yani mesafe koruyorsan bunu rollenerek değil de dürüstçe mesafe koyabilirsin. Mesafe koyduktan sonra herkese koyabilirsin. Yani bir insan mesafe koyuyorsa burada bağıra bağıra benim ben herkese mesafe koydum diyorsa, bak kapıyı biz açtık, içerideki olan bizdik, giren sendin ya. Yani sen bize yaklaştın, biz sana değil. Bu bir. İkincisi, mesafe koyuyorsan ve bangır bangır burada bağırıyorsan mesafe mesafe diye başkasından da bir şey almaman gerekiyor ve o mesafeni kendine göre sözünde durarak koruman gerektiğini düşünüyorum ben.
Arkadaşlar şu konuyu bir açıklık getireyim ben şu mesafe konusuna. Çünkü yanlış anlaşılıyor. Geçen hafta bu yanlış anlaşıldı. Ben zaten bunu söyledim. Dedim ki sizi hala seviyorum. Hala arkadaşlarımsınız. Bunda problem yok. Sadece daha böyle mıç mıçtık, daha şeydik.
Biz inan ki seni
Görüyordunuz yani.
Yok, tavır olarak bunu gördük sende.
Sadece ben şundan kaynaklı. Sizlik hiçbir problem yok. Gerçekten.
zaten bizlik yok. Bizim de sana ihtiyacımız yok.
Yok zaten. Bakın benlik de problem yok.
Sen bize yaklaştın.
Problem şu. Ayşegül durmadan bunu dile getirdiği için puanlama sistemini. İşte neymiş? Arkadaşlarına hep yüksek veriyorsun, hep yüksek veriyorsun. Genel olarak benim üzerimden bunu dillendirdiği için jüri üyelerimiz o gün bana düşük puan verdi. Ben de gerçekten o gün çok üzüldüm. Yoksa sizin bana davranışlarınızdan ötürü asla böyle bir şey yok. Sizi hala çok seviyorum. Hala sizinle konuşuyorum. Sibel'e de yanaştığım yok. Öyle bir şey yok. Yok ben o zaman gideyim, Ülküm bana bir şey verdi diye ona yaklaşayım. Öyle bir şey olabilir mi ya Allah aşkına?
Ya o değil konu.
Olabilir.
O konu ne biliyor musun?
Hayır.
Mesafe diyorsan herkese mesafeni koyman
Tamam, herkese
Evet.
gerekiyor. Burada rollenmemen
mesafeliyim Allah aşkına.
Hayır, senin
Peki.
gerekiyor.
Bir şey söyleyebilir miyim? Sibel, ben seninle Bu kararı almadan önce daha yakın değil miydim?
Evet.
Sana da mesafeli değil miyim artık? Bunu hissedebiliyor musun?
Hayır.
Yok, biz eskisi kadar samimi değiliz kızlar.
Evet.
Vallahi konuşmuyoruz yani. Merhaba merhaba. Hatta ben çoğu kişiyle sadece günaydınlaşıyorum.
Aynen öyle.
Belki fark etmişsinizdir.
Aynen öyle.
Yani şöyle söyleyeyim, bence o mesafeyi sen puan için yapmamışsın. Sen laflarınla bazı şeyleri dengelemeye çalışıyorsun burada. Ben bunu fark ettim. Bu senin huyu.
Neyi dengeliyor mesela?
Huyun mesela puan için yapıyorum. Hayır. Sen ayakkabı benden isteseydin ben sana verirdim. Ben sana her şeyi yapardım. Yani gerekmiyordu ki ona mesafe koyup Sibel'e yaklaşman.
Biliyorum.
Ayakkabı alması başka bir konu ve Sibel'in o gün öyle oyun oynaması hatırlıyorsanız, aa sen de mı aldın, aa falan yaptı ya, o ayakkabı o ayakkabıydı.
Hı.
Oradan da Sibel'in ne kadar zeki olduğunu anlayabilirsiniz.
Beni tembihledi.
Nasıl role girdi hemen.
Ne kadar oynamadığım belli ki ben gerçek markayı söyledim. <laughs> 30 yıllık sunucumuz Zozo diye çevirdi.
Canım ayakkabı senindi zaten. Sen sordun o marka mı diye yani.
Evet, arkada tembihledi, hani kızlar kötü ulaştırır. Ben dedim seni söylemem. Ama dedim ki eğer biri bunu öğrenip de buraya çıkarırsa ben doğruyu söylerim. Ama fark edeceksiniz zaten. Ben kafama eğdim orada. Çünkü söylenmemem istendi. Onu kırmamak istedim. Ama burada soruyorsanız Sibel senin mi diye bunu söylerim.
Peki.
Arkadaşlar yani ben diyorum ki hala hepinizi çok seviyorum. Hala hepiniz arkadaşımsınız. Bir kişi hariç geçen haftadan dolayı ona selam dahi vermiyorum. Günaydın selamını bile almıyorum.
Kimdir? Ülküm mü?
Evet.
Tamam.
Çünkü bana sinsi dedi.
Söz vereceğim.
Ona da geleceğim bu arada Öykü Hanım. Neden dediğini çok merak ediyorum. Hiçbir şey yapmamama rağmen, benden puan dilenmesine rağmen, onu kırmayıp o 5 puanı ona vermeme rağmen neden sinsi oldu?
Sana selam veren eden yok. İkincisi, ayağındaki çizmeyi oradan buradan aldığını falan bilmiyordum. Ben asla ama asla o durumlara bu puanı vermedim.
Hayır, bu onun, bunu kimseden almadım.
Benim haberim yoktu. Benim sözümü kesme lütfen.
Geçen seferki şeyden bahsediyorlar. İlk önce konuyu doğru anla, öyle yorum yap.
Tamam, o beni ilgilendirmez. Ben şu an bu puanı senin kombinine verdim.
Tamam mı? Tamam.
Çünkü o kargo pantolon o kadar kötü kombinlemişsin ki seni şu an gördüğümde çok kötü görünüyorsun. Onu söyleyeyim. Kombinini hiç beğenmedim. Bir daha benimle konuşurken
Ben de şaşırmadım. Zevkin olmadığı için şaşırmadım.
ayrıca onu göreceğiz canım bugünkü puanlarla.
Aynen öyle.
Ayrıca ben senden puan dilenmedim. Onun aslı şu. Beni gördün ve dedin ki bugün güzelsin, hadi 4 vereyim dedin. Dedim ki ya yeter artık, niye 4 veriyorsun? Güzelsem niye 5 vermiyorsun dedim. Sen ayrımcılık yapıp arkadaşlarına 5 puanları dağıtırken bana 4 veriyorsan beni güzel bulup ben de sana bunu söylerim. Bunu şimdi benden puan dilendin lafına getirme lütfen, tamam mı?
Peki onun söylediği bir
Dilendin.
O şekilde çevirme yani.
iddia var. Peki Ülküm.
Dilendin.
Sonra sen de bana dedin ki sen bana 5 verirsen, lütfen sözümü kesme Berfin.
Dilendin, dilendin, dilendin. Dilendin.
Sen bana 5 verirsen ben de sana 5 veririm dedin.
Tamam, anladık orayı.
Hiç alakası yok bunun.
Tekrar etmemize gerek yok.
Aynen bu şekilde söyledin.
Hiç alakası yok. Sen ne dedin?
Biri birinden bir şey dileniyorsa sen benden dileniyorsun.
Sen ne dedin?
Burada kötü giyinen de sensin. Tamam mı?
Pardon, ben bir dakika, ben şu konuya bir açıklık getirmek istiyorum.
Berbat giyiniyorsun. Berbat giyiniyorsun.
Aynen öyle, berbat gözüküyorum. Evet, gözlerinde problem oldu, buradan anlaşılıyor. Arkadaşlar, gerçekten Ben birinizden bile bugüne kadar puan istedim mi?
İstedim.
Sormak istiyorum sadece.
Ya bir şey söyleyeceğim. Çok cesaretle konuşuyorsun da aramızda bunlar geçti, bu konuşma geçti. Neden konuştuğun şeyi sanki hiç konuşmamış gibi davranıyorsun?
Arkadaşlar bak şunu inkar etmiyorum. O gün Sibel dedi ya arkadaşlarımıza bir tık daha hani bazen...
Bir konu başlatıyorsan bak şöyle bir şey var. Arkadaşlar ben mesela diyorum ki bunu bunu söyledim diyorum. Bak itiraf ediyorum. Çünkü niye biliyor musunuz?
Tamam işte bir de
Hayır, çok emin konuşuyor.
Ben kendimden bak kendime aynaya baktığım zaman utanmamak adına.
Onun için ben hiç sorgulamadım.
Gerçekten hani burada bulunuyoruz hepimiz ama gerçekten karakterimizle bulunursak da çok çok daha iyi olur.
Yani söyledi mi Su? Uzatma hayatım.
Söyledi tabii ki hepimiz konuştuk.
Hah.
Herkes konuşuyor. Vallahi herkes konuşuyor.
arkadaşlar bakın ben bundan bahsetmiyorum.
Berfin bak doğruları konuşmadığın ortaya çıktı.
Sibel'in de bir dakika dinler misin? Sibel'in dediği vardı ya bir mevzu.
Yine.
Hani arkadaşlarımıza bir tık daha şey jest geçiyoruz falan.
Tamam, artı bir kanaat puanı. Evet.
Aynen öyle. Odur yani. Yoksa ben gidip de birebir de demedim.
Tabii tabii. Ama aynı şey.
Ben uğradığım haksızlığı...
Aynı şey değil arkadaşlar ya.
Aynı şey.
Yani çok kendi kombin için, çok da öyle pek aynı değil.
Öykü Hanım.
Yani başka, yani başka bir şeyleri konuştun konuştun da ona söylediği bir söz var.
Sinsi lafı da var. Heh, evet. Evet, sinsi lafı neden geldi bana?
Niye söyledi böyle bir şey?
Bence dünyanın en sinsi insanısın. En sinsisisin, tamam mı?
Pardon.
Çünkü burada onlarla arkadaşlık kur...
Ha, ben de özür dileyeceksin zannettim de hani ya kusura bakma falan dedim. Bir de üste basa basa inmeyeyim diyorsun yani.
Yani gerçekten. Hani ne yapmışım anlamadım.
Bir, bu kelimeyi böyle kullanmayalım. İki, üstünde tepinmeyelim. Hani belki ortamı düzeltmek istersin diye sordum.
Nasıl Berfin hani nasıl düzeltebileceğimi bilmiyorum.
Bilemem.
Karakterim buna...
Hani neye göre, ne yaptı da bu kanaate vardın?
O gün ne yaptım da bana bu lafı buradan geçerken söyledin?
Sadece o gün değil, davranışların bu durumu düzeltmeme müsaade etmiyor. Neden bu kelimeyi kullandığımı açıklayayım. Sen onlarla arkadaşken birbirinize yüksek puanlar verirken başkalarının ben de dahil iyi kombinlerine kötü puanlar verdin. Aram bozulduktan sonra, mesafe açıldıktan sonra senin ne kadar kötü giyindiğin ortaya çıktı. Gelip benim güzel kombinime açık açık şunu söyledin. Bak bu bakışta yaptım. Berfin lütfen doğruları konuşalım. Bugün güzel giyinmişsin hadi 4 vereyim. Hani güzel giyinmişsin hadi 4 vereyim. Yani sen neden böyle söyledin anlamıyorum.
Hayatım bak şöyle bir şey var. Çantan, ayakkabın bir şeyin bana rahatsız etmiş ki ben sana demişim ki 4 vereyim sana. Hiç öyle öyle bakma bana.
Peki.
Ben
Kesin öyle.
Genel olarak
beğendiğimde zaten yüksek veriyorum, tamam mı?
tamam.
Öykü Hanım, size bir soru sormak istiyorum. Burası bir moda programı değil mi?
Evet.
Peki ben şu an burada bir şov izliyorum ve herkes bir şeyler söylüyor.
Kimin şovu sence?
İçeride bir puanlama sistemi yapılmış. Yani ben arkadaşımı puanlamam. Yani şu an baktığım şeyi doğru bir şekilde görüp bir şeyler söyleyip ona göre bir puan vermem gerekiyor. Doğru olan bu değil mi?
Tabii ki kendi fikrine göre, tarzına göre, yorumuna göre puanını vereceksin, anlatacaksın.
Yani şimdi ben içeride ben sana 4 vereceğim, ben sana 5 vereceğim. Bence bu çok etik dışı bir hareket ve bence vicdansızlık da aynı zamanda. Ben başını yastığa koyduğunda rahat uyumam gerektiğini düşünen biriyim. O yüzden burada vereceğim her puanı da buna göre veririm.
Bu hareketi neden yaptığını öğrenebilir miyim?
Bir tane başka melek vardı burada. <laughs> Sen ikincisi oldun.
Hayır, melek falan değilim. Ben realistim. Yani olması gereken neyse onu veririm. Sen çok mükemmelsen 5 veririm. Ya da kötüyse arkadaşım ya da ben kötüysem bana 1 verin. Bunun şeyi yok. Bu doğru olan bu. Burası bir moda programı.
Hadi bakalım ilerleyen zamanlarda
Şov
İlerleyen zamanlarda
göreceğiz seni de.
Sen o zaman şey yaparsın, çıkar arkadaşımız oraya veya ben yorumunu yaparsın, kombinle yazarsın, biter gider.
göreceğiz.
Burada kiminle konuştuğunu, seni ne kadar alakadar ediyor ki?
beni rahatsız ediyor çünkü ben de bu platformdayım ya,
Konuşma.
Evet.
sizinle birlikte oturuyorum ya.
Ama burada bu şekilde olabiliyor yani.
Birbirimizi temsil ediyoruz.
İşte öyle baktığın gibi olmuyor ilk günden.
Yok içeride şunu yaptık, o orada oturdu, o çizmeyi ona verdi.
Değişebiliyor her şey.
Bu çok hatalı. Verdiyse ayıp yani. Burada konuşulması
Tamam, sen bir sus, bir
Bak sen daha yeni
çok yanlış.
kenarda
geldin.
Şu an
konuş,
Zamanla
konuyu
konuşma.
anlayacaksın
Ben konuşurum, senden de
anlamadın sanırım. Çizme değil, bir önceki
şeyleri.
izin almam canım.
bölümlerden bahsediyoruz.
Yani sevmiyorsan konuşma, otur bir kenarda.
Tamam mı? Sevmiyor değilim. Doğru yorum yapın. Şu anda bir çizme arkadaşından ödünç almış ve kızı rezil ettiniz burada.
Şu anki
Buranın geçmişi var,
Yani nasıl rezil ettik derken?
biraz
senin haberin yok.
Az önce sen doğrucu değil miydin?
dinleseydin anlardın.
Doğrucu Davut değil miydin? Öyleydin. Şimdi diyorsun ki rezil ettin diyorsun. Az önce de diyorsun ki ben diyorsun bunu kaldıramam, başımı yastığa koyarken rahat uyumam gerekiyor.
Evet.
Niye çelişkili konuşuyorsun?
Verme o zaman.
Vaz mı geçiyorsun yoksa unutkanlığı mı var az önceki cümlene?
Verme o zaman. Ya ödünç vermeyin ya da burada konuşup kızı rezil etmeyin.
Ha, konuşuyorum istediğim gibi, sana mı soracağım yani?
Rezil etmek değil. Rezil etmek değil konu.
Bana sormana gerek
Allah Allah, gelmiş
Su,
yok zaten.
buraya.
su.
Öyle bir efendim.
Burada kimse kimseyi rezil edemez.
Bu arada çizmeler
Bir sakin,
Bu işler böyle gidiyor.
başkasından alındı da burada
sakin,
Her neyse ben
patladı değil.
sakin.
arkadaşımı yorumlayabilir miyim Öykü Hanım?
Tartışmalarımızın seviyesini mümkün olan en makul seviyede tutmaya gayret ediyoruz.
En düşük seviyede tutmamız gerekiyor. Doğru. Teşekkür ederim. Hı hı.
Aştığı takdirde zaten yeterince uyarı yapmaya gayret ediyorum ben.
Tamam. Ben arkadaşımı yorumlayabilir miyim?
Lütfen hızlıca yorumunu da alayım.
Tamam. Çizme kendi başına çok güzel ama ben postal tercih ederdim bu kombinle. Onun dışında genel olarak pantolonunu birazcık A bölümünden bol görüyorum şu anda. Yani birazcık daha üzerine oturabilirdi ve daha tok bir kumaşla fiziğini daha iyi gösterebilirdi.
Modeli böyle.
Onun dışında sadece biraz ütü isterdim şu yanlarında o akan iplerden. Ve ayakkabılarının postal olup bu kombinle saçlarının bu kadar böyle önüne gelmesini değil de bir topuz beklerdim. Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Hoş geldin bu arada.
3.8 jürinin karşısına alıyorum.
Şimdi evet. Berfin, ben çok beğenemedim. Çok demode geldi bana. Çok yani pantolon içindeki o deri bluz, ceket, ya tamam genel bir güzel görüntü var ama kombinin çok demode. Yani sen çok güzel olduğun için güzel gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Çok karışık geldi. Yani üst deri, ceket deri, çanta deri, ayakkabı deri ve bir tane bir haki renginde bir pantolon.
Çok modası geçmiş gibi bir şey bu bence. Yani bayağı uzun süre önce giyilen bir modeldi bu. Bilmiyorum diğer jüri arkadaşlarım ne düşünür ama çok beğenemedim, üzgünüm.
Teşekkür ederim.
Berfin'ciğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geçmiş olsun.
Çok teşekkürler.
Kargo pantolonu çok benim sevdiğim pantolon tarzında değil. Ama senin üzerine hakikaten çok güzel yakıştı boyundan dolayı.
Teşekkür ederim.
Bacaklarının boyunun güzelliğine.
Teşekkür ederim.
Ne oldu bu kombinde biliyor musun? Karandı seni. Onu biraz beyaz tonlara kullansaydın, mesela bir penye tişört içinde giyseydin, blazer ceket torsun ton yapsaydın, daha böyle spor şık ayakkabı giyseydin. Yani bu tarzında değil, daha kalın topuk, daha böyle modern bir ayakkabı olsaydı ve belki omuzdaki sadece böyle küçük çanta atsaydın askılı çok güzel olurdu. Ama bu durumu biraz daha doğru katılıyorum Güzide. Biraz güncellemek lazım, biraz eski kaldı. Ama sen müthiş bir askısın. Çok çok güzel görünüyorsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ne kadar iyi hissetmiyorsan da bilmiyorum ama hiç yansımadı yüzünde.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ediyorum.
Bir kargo pantolon nasıl giyilmez kombiniyle gelmişsin. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi bol cepli oluşu, rengi, zaten çok spor olduğunun ve çok konforlu olduğunun bir göstergesi. Ben bu kadar artık ne dediği belli olan parçaları çok fazla oynamaya müsait görmüyorum. Çok modern bir parça, bu kadar klasik bir botla ve deriyle hiç anlaşamaz. Hiç beğenmedim. Dördüncü haftanın başında bu kadar temel ve kült bir moda parçasını böyle deriyle ve 3 tane farklı, 4 tane farklı deriyle kombinlemişsin. Ya bu benim için artık dördüncü haftada hiç olmaz.
Teşekkür ederim.
9.8. Seni yerine alıyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Geçebilirsin. 3.